Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Huobi borsasının, mxc borsasını ve LBank borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel 3 tane airdrop'a katılacağız. Bu videodaki ana airdrop'umuz Huobi borsasının airdrop'u. Şöyle arkadaşlar, 20 şanslı katılımcıya 50 dolarlık FLOKI coin vereceğini söylüyor. Sadece basit sosyal medya görevleriyle katılacağımızda hiçbir şekilde yatırım yapmayacağımız bir airdrop. İkinci etkinliğimiz ödül havuzu biraz daha düşük. mxc borsasının 10 kişiye 10 dolara verdiği bir etkinlik var. LBank'ın da 100 dolara kadar kazanabileceğimiz bir etkinliği var. Bu etkinlikten çok ümitli değilim ama bundan da bahsetmek istedim size. İsterseniz ben size bu üçünü anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk başta Huobi borsasının airdrop'uyla başlayalım. Huobi borsası airdrop'una katılmak için tabii ki size bu Huobi borsası üyeliği lazım eğer üyeliğiniz yoksa. Aşağıya açıklama kısmına Huobi borsası üyelik linkini bıraktım. Üyeliği olmayanlar Huobi oradan üye olsunlar. Daha sonra altına bıraktığım Huobi etkinlik linkine tıklasınlar. Önlerine bu tweet açılacak. Bu tweette yapmanız gerekenler, şöyle tweet'i okuyalım. Etkinlik zamanı demiş, hediye zamanı demiş. Floki ile işbirliği yaptıklarını söylemişler. Bazı ödüller vermek istiyoruz demişler. 20x Floki'de 20 kişi Floki'de 50 dolar alacak demiş. 50 dolarlık Floki coin verecekler yani. Yapmamız gerekenleri de şöyle söylemiş. 7 gün içinde sona eriyor demiş. Bugün 26 Ocak, yani 3 Şubat'ta falan sona eriyor. 2 Şubat'ta. O yüzden erkenden katılın arkadaşlar. Birazcık da zamanınız var zaten. Yapmanız gerekenler Huobi Global'in resmi Twitter hesabını şuradan takip almak. Daha sonra Real Floki Uni'yi şuradan takip almak Twitter hesabını. Daha sonra tweet'i beğenip retweetleyip 3 arkadaşını etiketlemek. Yorumlara da Huobi hashtag ile bir yorum atmak. Burada yapmanız gerekenler şunlar arkadaşlar. Tweet'i beğeniyorsun, retweetliyorsun. Daha sonra yorumlara 3 arkadaşını etiketliyorsun. Huobi hashtag'ini de yapıştırıyorsun. Mesela 3 arkadaşını etiketledin. Daha sonra gel şuraya şunu kopyala. Onu da yapıştır. Bu şekilde bir yorum at. Daha sonra yorumunu şöyle kopyala. Garanti olması açısından. Şöyle tweet alıntılı kısmına gel. Bir de burada paylaş. Garanti olsun arkadaşlar. Tweet alıntılı kısmında da paylaşmış ol. Garanti olsun. Daha sonra 7 gün sonra etkinlik açıklanacak demiş. Kazanırsanız eğer sizi direkt bu tweetin altına etiketlerler. Daha sonra Huobi UID'nizi isterler. Ya da Huobi'ye kayıt olduğunuz e-posta adresini, telefon numarasını isterler. Ama muhtemelen UID'nizi isterler. Cüzdanınıza da yatırırlar. Peki o etiketlediğini nereden görürüm derseniz de Twitter'ınızın bildirimler kısmını açarsınız. Şöyle açılsın. Tüm bu kısmı sizde biraz kalabalıksa onaylanmış kısmını açın arkadaşlar. Çünkü Huobi'nin onaylanmış hesap. Buradan rahatlıkla görürsünüz zaten son bildirimleri. Gördüğünüz gibi buradan kazandığımız, katıldığımız airdroplardan kazandıklarımız şöyle etiketliyorlar. Huobi de aynı şekilde yapacak. Çünkü hiçbir şekilde UID ya da hesabımızı tanımlayacak herhangi bir bilgi istememiş bizden. Kazandığımızda büyük ihtimalle etkinlik bittiğinde tweet'in altına etiketlerler. Ondan sonra biz de bilgilerimizi DM yoluyla atarız. DM açıktır zaten Huobi'nin şu anda, bakalım.
Huobi'ye DM atma da açık. Şuradan gördüğünüz gibi buradan DM'inizi atabilirsiniz daha sonra. Haberiniz olsun. İlk etkinliğimize bu şekilde katıldık arkadaşlar. İkinci etkinliğimize katılalım. İkinci etkinliğimiz MEXC borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Buna katılmak için de tabii ki öncelikle bir MEXC borsası üyeliği lazım. Bu arada Huobi borsasına üye olmanız gerekiyor. Huobi borsasında KYC'de doğrulamanız gerekiyor. KYC level 2'ye kadar gelmeniz gerekiyor. Zaten bir önceki Huobi airdrop videolarımızda şu şekilde görebilirsiniz. Hatta videolar kısmından. Hatta oynatma listemiz var direkt. Buralarda zaten size anlatmıştım. Nerede Huobi airdrop? Bu airdroplarda, bu videoların airdroplarında size zaten anlatıyordum. Hani nereden KYC yapacaksınız, nereye kadar KYC'nizi doğrulasanız yeterli. Buradan anlatıyordum. Bir önceki videolarımızda izleyerek KYC işlemini de tam anlamıyla görebilirsiniz. Huobi'ye geçtik şimdi. MEXC'ye geldik. MEXC'ye üye olmayanlar da yine aşağıya bıraktığım linkten MEXC'ye üye olabilirler. KYC'sini doğrularlar yine. Daha sonra MEXC etkinlik linkine tıklarlar yine açıklamalar kısmından. Bu etkinlik tweetine gelirler. Burada yapmanız gerekenler MEXC Global'ı,
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Huobi borsası
bir dakika. Ben 2x'de dinliyorum da <laughs> şeyleri birazcık ses hızlı gelmiş olabilir size. Neyse arkadaşlar, buraya geldiniz işte etkinlik tweetine. Follow MEXC Global'ı takip ediyorsunuz. Daha sonra tweet'i like'la, retweetle. Beğendir, retweet dedin. Daha sonra ne demiş? Cevabını yorumla demiş. Şöyle arkadaşlar, benim cevabım şu şekilde. Fotoğraf alıyorsunuz yukarıdan. Bulmaca gibi yolu bulup şu MEXC simgesine kadar getirmeniz gerekiyor. İşaretlerle. Daha sonra bunu yorum olarak atıyorsunuz buraya. MEXC Global'da etiketledim ben. Bu şekilde atıyorsunuz. Daha sonra yine 10 şanslı kazanan arasına girmeye çalışıyorsunuz. Bundan da 10 dolar kazanabileceğiz. Bu arada toplam 50 dolar buradan, 10 dolar buradan, 60 dolar. Bu da 100 dolara kadar getireceğini söylüyor. Ben çok ümitli değilim ama bunu da katılacağız arkadaşlar. Ben video başına 60 dolar yazarım. Buna da arkadaşlar böyle yorumunuzu attığında bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Bunun da kazananlarını zaten etiketleyerek aşağıya bu postun altına etiketleyerek bildiriyorlar. Yine o ID'nizi MEXC'nin resmi Twitter hesabına şu DM yoluyla atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, bildirimler kısmının onaylanmış kısmında katılıp yani kazanıp kazanmadığınızı rahatlıkla görebilirsiniz. Daha sonra şurayı kapatayım. LBank airdrop'una bir geçelim. Şöyle geri geleyim. Etkinlik kalsın. Burada bu şekilde katıldık arkadaşlar. 48 saati kalmış bunun da. Bugün atacağım bu videoyu. Katılmak için yani tam bir günlük falan olacak. Rahatlıkla katılırsınız. Eğer hani ben bunu çizemem derseniz de şöyle gelin benim fotoğrafımı resmi farklı kaydettin. Bilgisayarınıza indirin. Daha sonra buraya yükleyin. Hiçbir sorun olmaz. Şansınızı denemiş olursunuz. Daha sonra 3. etkinliğimize gelelim.
Açıklamalar kısmına LBank borsası üyelik linkini de bıraktım. Üyeli olmayanlar ilk önce LBank'a üye olsunlar. Zaten LBank'ın biz çok fazla airdrop'unu bu kanalda paylaşıyoruz. Bu airdrop, bu etkinlik olmasa da bir başka etkinlikten LBank'tan illaki airdrop alırsınız. Şöyle gördüğünüz gibi LBank öyle 3-5 dolar da vermiyor. 40-60 dolar sürekli büyük ödül havuzları dağıtıyor zaten. O yüzden LBank airdroplarını ben seviyorum. Sizin de katılmanızı öneriyorum yani. Daha sonra arkadaşlar LBank'a kayıt olup KYC'nizi doğruladınız. Daha sonra aşağıya LBank etkinlik linki yazdım ben zaten açıklamalar kısmına. Ona tıkladınız, bu airdrop tweet'i açıldı. Burada ne yapmanız gerekiyor? Lebank.com'u şuradan takip alıyorsunuz. Burayı okuyayım istiyorsanız size bir. Ne yazıyor burada? Luna yeni yıl hemen köşede diyor. LBank sizin için bir sürümü çekiliş hazırladı falan filan diyor. Bir şeyler diyor işte. Burada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Tweet'i beğenip retweet diyorsunuz. Yorumları 3 arkadaşınızı etiketleyerek bir yorum yapıyorsunuz. Daha sonra GiveGG diyor. Bu linki açıyorsunuz. Bu claim linki gibi bir şey arkadaşlar. 3 günü kalmış bu arada bu etkinliğinde. Buraya Twitter'ınızı bağlamanız gerekiyor. E-mail ile giriş yapmanız gerekiyor. Buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Direkt Twitter'da takip etme butonu açılıyor. Claim görevleri gibi. Onları tamamlıyorsunuz. Hepsini tamamlayın arkadaşlar.
Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle
Pardon. Pardon, pardon, pardon. Hepsini tamamladıktan sonra bu etkinliğe de bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Hani bundan ne kadar kazanırsınız, kaç kişi kazanır hiçbir fikrim yok. Sadece 100 dolara kadar kazanma şansı yazmışlar. Kaç kişinin kazanacağını, ne kadar kazanabileceğini yazmamışlar. Ben de anlamadım. Yine de katılmak istedim ama siz de katılın. Hani LBank üyeleriniz varsa katılın, kenarda dursun. Hiçbir şekilde zaten 5 dakika yatırım yapmıyoruz. 5 dakikada katılabileceğiniz bir airdrop bu da. Dediğim gibi arkadaşlar LBank'ın 100 dolarını saymazsak burada 60 dolar kazanma şansımız olan 3 tane airdrop, hadi 100 dolar kazanma şansımız olsun, 3 tane airdrop tanıttım. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.